Merhaba. Bugün bugün yemek yapmayacağım ya. Bugün böyle e, gün falan katılamıyoruz ya, hiç günlere günlere karantinadayız. İşte o dedikodulu günlere katılamıyoruz. O yüzden ben gün keki yapacağım. Ama nasıl bir kek? Havuçlu, tarçınlı kek. Hani vardı ya bu ıssız adam keki. Issız adam keki. Hadi bakalım. Üç yumurtam var. Üç yumurtayı kırın. Evet, gezen tavuk alıyorsunuz değil mi? Bir bardak dolusu şeker. Şimdi bana kızacaklar. Ay o kadar şeker mi olur? Olmuyor. Şekersiz de olmuyor. Bir bardak süt. Bir bardaktan biraz az sıvı yağ. Havuç. Nasıl ıssız adam da yapıyordu adam? Değil mi? Nasıl yapıyordu? Kızı nasıl etkiliyordu? Şimdi siz de öyle etkileyeceksiniz istediğiniz kişilere. Evet, hamur kabartma tozu.
Yanlış yanlış söylüyor.
Havanda ceviz dövdüm. Ceviz. Biraz kaldı. Çok güzel kokuyor. Biraz da tarçın. Öyle göz kararı. Ve un koyuyoruz. Unu da tabii ki ben artık çok alışkın olduğum için size bir ölçü veremeyeceğim. Tamam mı? Kendiniz ölçünüzü bulacaksınız. Ama işte orada da sizin beceriniz ortaya çıkacak. Yani. Mesela çok çabuk oldu. Biraz daha verelim. Allah, unlar taşıyor. Bakalım. Yani ben biraz daha vereceğim. Herhalde iki buçuk su bardağı falan olur. Koydum unu bile ölçtüm he. Evet, bence uygun. Burada bırakıyorum unlu olan arkadaşlarımı. İşte püf noktalar. Hepsini unlayın, yapışmasın. Biraz da yağ sürün. Tamam mı? Aslında vermeyecektim bu püf noktayı da. Şimdi Duygu'nun yaptığı keki yaptık. Kötü oldu. Kötü bir aşçı falan. Nerede ıssız adam? Evet. Kalıbımıza döküyoruz. Döktük. Bunu da fırına veriyorum. Böyle fırınım yüz elli derece falan. yirmi dakika. Yani yüz yetmiş derece diyelim hadi. Bir dakika, fırın doluymuş. Ben fırına vereyim o zaman. Evet. Issız adam keki çıktı. Bak bak bak. Bak bak bak.
Bakma bakma bakma.
Görüyor musun? Hadi afiyet olsun.